Türkiye İstatistik Kurumu Erzincan'ın hangi ilçesinden İstanbul'da kaç kişinin yaşadığını açıkladı. Verilere göre İstanbul'da en fazla Refahiyeliler, en az ise Üzümlülüler yaşıyor. Peki İstanbul'da Erzincan'ın hangi ilçesinden kaç kişi yaşıyor? İşte ilçe ilçe rakamlar. Çayırlı yirmi beş bin üç yüz bir, İliç otuz altı bin dört yüz, Kemah kırk bin dokuz yüz yetmiş, Kemaliye otuz bin sekiz yüz yedi, Erzincan Merkez otuz yedi bin beş yüz seksen iki, Otlukbeli on iki bin beş yüz yetmiş üç, Refahiye seksen iki bin iki yüz doksan sekiz, Tercan yirmi dokuz bin yedi yüz on bir, Üzümlü dokuz bin sekiz yüz on yedi. Açıklamaya göre Ankara'da en fazla Kemaliyeliler yaşarken, İzmir'de ise en fazla Tercanlılar yaşıyor.